Ben beni tanıyan herkese gel fotoğraf çekilelim derim. Beni sevsin sevmesin önemli değil. Hiç önemli değil. Beni sevsin veya sevmesin. Beni tanıyan herkese derim ki gel seninle bir fotoğraf çekilelim. Niye biliyor musun? 2017 yılında İzmir buluşması olması lazım. Bir tane şehit çocuğu buluşmamıza gelmiş. Beni takip ediyormuş, seviyormuş da. 14-15 yaşlarında bir genç kardeşimiz. Ondan sonra şimdi bizim buluşmalarda zaten standart yani. Oturulur, orada bir sohbet edilir, muhabbet edilir. Yine oradaki insanlar birbirleriyle kaynaşır, tanışırlar. Sen nereden geliyorsun? İşte beraber gidelim dönüşte bilmem ne falan. Bir yemek yenilir. Takılınır falan filan. Orada yine böyle bir içine kapanık bir çocuk gözüme çarptı. Orada Umut Mestan diye bir İzmir'de organizasyon yapan arkadaş vardı. Benim her ilde bir tane organizasyon yapan arkadaşım vardır. Mesela bugün böyle bir şey yapmış olsak Berke İzmir'de şu anda. Akanlı İzmir'de. Hemen bu adamlar organize edecekler şık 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 mesela İzmir'de böyle bir şey olsa. Ankara'da olsa mesela Salurhan burada. Ne bileyim yani yine Antalya'da olsa buradan yine buluruz Antalya'da olan birisini. İstanbul zaten benim. Hani her türlü hallederiz ederiz organizasyon. İzmir'de de Umut Mestan diye bir çocuk vardı. Gittim yanına, dedim ki Umut, bu çocuk dedim fazla içine kapanık. Benim öyle şeyim de vardır. Bunu dedim sosyalleştir. Elini omzuna at, konuş, samimi ol, bir şeye ihtiyacı var mı yok mu, kimdir ne. Ben gidip sorsam yanlış anlar. Sen dedim bu adamı böyle bir 3 kişilik arkadaş ortamının içine sok, de ki siz birbirinizden sorumlusunuz, takılın falan filan. Askerdeki buddy sistemi falan diye. Düşün yani. Hani bir samimiyet kurmaya çalışıyorum oradakiler arasında ki benle de rahat konuşsunlar. Herkes birbirine rahat etsin. Oraya kasıntı olarak gelmesin kimse diye. Neyse, çocuğun maddi durumu kötüymüş. Telefonu melefonu yokmuş zaten. Ama istemiş fotoğraf çekilmek. Ya ben nereden bileyim? Ben nereden bileyim? Abi ondan sonra buluşmamızı yaptık. Tabi buluşmanın sonunda fotoğraf çekildik artık. Ben de İstanbul'a döneceğim. Çocuklar da işte artık ne yapacaklar yapacaklar bilmiyorum. Ama benim gitme saatim geldi. Çünkü uçak var yani. Şeye gitmem lazım. İzmir. Adnan Menderes mi lan? Yanlış mı hatırlıyorum? Adnan Menderes miydi ama? Neyse. Havalimanına gitmem gerekiyor. Herkes fotoğraf çekildi. O çocuk fotoğraf çekilmedi ama pek dikkat de etmedim yani. O çocukla fotoğraf çekildik mi çekilmedik mi diye hiç dikkat etmedim ben. Uçağa bindim, uçaktan indim. Sabiha Gökçen'de orada İETT otobüsleri var. İşte Ümraniye'ye falan filan doğrudan götüren, işte Göztepe metroya falan götüren bir otobüs var. Ring diyorlar. Bindim ona, onda böyle bir mesajlara bakıyorum. İşte mesaj istekleri, filtreler falan filan. Çocuk demiş ki abi ben fotoğraf çekinemedim.
Kimseye de diyemedim. Oğlum niye söylemedin? Niye söylemedin? Utandım. İçimde hep şeydir. O pezevenki bulursam <laughs> ona böyle var ya böyle boy boy ya böyle hani böyle o gezdireceğim falan yani. Böyle Allah fotoğraf beraber takıldık ettik diye. O gün bugündür abi her buluşmada, her organizasyonda, nerede kimle denk gelirsek. Bak mesela geçen gün de mesela şeyde denk geldik. Anneler gününde zaten onu burada da şey yaptık. Göstermiştik. Adam geliyor. Abi ne haber? Selamünaleyküm, aleykümselam, aleykümselam kardeşim, ne haber? Ne yapıyorsun? Ne var ne yok falan filan. Konuştuktan sonra diyorum ki ver telefonu da bir fotoğraf çekilek diyorum mesela. Bana dağıtama diyorum ha Instagram'da. Tamam abi. Ben o fotoğrafı çekeyim abi. Onda kalsın. İsterse benim arkamdan anama sövsün. Umurumda değil. Orada benim içimde ukdedir o iş işte. Şimdi bilet fiyatına gelecek olursak işte demin anlattığım örnekti. Bilemiyorsun. Bilemiyorsun. Gözden kaçabiliyor, istemeden kalp kırabiliyorsun. Ya ben istemiyorum beni seven hiç kimse oraya parası olmadığı için gelmesin, anladın mı? Bütün fırsatlar, imkanlar seferberlik edilmeli. Ne gerekiyorsa. Gerekirse kredi çekilip o adamlar içeri alınmalı. Çünkü insanları yaşatan isimleri eyvallah da kardeşim karakter de çok önemli. O da seni orada tutar yani. Öyle evet. Bu da abi bugün annem ve babam ayrıldı. Kendimi toparlamak için neler yapabilirim? Ne gibi tavsiyeler verebilirsin? Bak şimdi. Claymore Pus kardeşim. Ayrılmak da birleşmek kadar doğal. Bunu bil. Niye? Şöyle. Bir geçimsizlik varsa Allah korusun bak haberlerde her gün neler görüyoruz. Cinayetler, bilmem neler, aldatmalar, entrikalar vesaire falan filan. Bunlar olmadan iki tane insanın anlaşamayacağını düşünüp yollarını ayırması gayet normal. Tamam mı? O yüzden şey yapma yani. Hani vay efendim ben ne yapacağım, ben nasıl kendimi toparlarım? Hiç gerek yok. Rahat ol. İkisi de yetişkin insanlar. İkisiyle de aranı iyi tut. Biri annem, biri baban. Hayat devam ediyor abi. Yani Allah ölüm vermesin. Her şeyin çaresi var. Öyle. Annen kaç yaşında? 50 yaşında. Eviniz nerede? İstanbul. Arkadaşlar size ne semt olarak falan bokunu çıkartmayın ya. Adamla ilgili belki de kurtaracağım bu işi zekama güvenip. Size ne oluyor? Ne anladınız da hemen birisi kahkaha basıyor. Tamam Yusuf'cum. Birisi olsun. <laughs> Onlar değil, onlar değil. Kimse değil yani. Kimse değil. Hani yardımcı olabileceğim bir konu varsa yardımcı olayım diye. Yani olur ya, ikisiyle de orta yolu bulmaya çalışırız, konuşmaya çalışırız. Zor zamanlarda daranınıza koşmaya çalışırız. Şekilde yani. Böyle terbiyesiz terbiyesiz şeyler yazmayın ya. Bu adam benim kardeşim olur Claymore Plus. Oge Korkmaz aleykümselam. Hoş geldin. Abi senin yardımcı olman için semti bilmen gerek. Oğlum sakin sakin. Adama ne diyeyim şimdi? Açık adres mi verdiğim adama? Önce yavaş yavaş bak. Kaç yaşında? Kriterlere uyuyor mu? İstanbul'da mı? Avrupa yakasında mı? Anadolu'da mı? Onlara yarım saat sonra Claymore Plus'u böyle sararım sararım, chat sarar, o da durur burada. Ya Claymore Plus sana bir hediye göndermek istiyorum. Bana bir adresini yaz amına falan hani. Bak baba da Konya'ya gitmiş. Ona adresini yazdığı anda morali düzelsin diye ben bu adamı gezdirmek isterim kardeşim. Ne bileyim bir stüdyoda birlikte kayıt yapabiliriz belki. Birlikte derken o beni izler kenardan sünepe gibi, ben şey yaparım ama yani bir ortam görmüş olur ya. Teşekkürler. Okey falan. Evet. Chat tabi yanlış anladı. Aklı fikri siki sokuş ibnelerin. Tabi yanlış anlarlar. 50 uyuyor mu sana, devam ettirdin. Kardeşim insanlara yardımcı olmak için belli bir yaşa ihtiyaç yok. Sen şimdi elinde görmeyen adam elinde tık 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 vurarak yolunu bulmaya çalışan, karşıdan karşıya geçmeye çalışan 80 yaşındaki bir teyzenin koltuk altına girip gel teyze sana bir seni geçireyim deyip hiç geçirmedin mi karşıya? Bunun yaşla ne alakası var? Burada da bir aile draması var. Bu adamlar zor durumda. Ben bu adama yardım etmek istiyorum. Ne var bunda yani? Allah Allah.